Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kanalımın ilk videosu Minecraft'la başlayacağız arkadaşlar. Tablette oynuyoruz. on dört nokta sıfır build yedi. Öyle arkadaşlar. Şimdi biz biraz geçtik.
Enes. Ben
Oyuna başladık.
ben hayvanları öldürüyorum.
Ben de ben de kay
Yiğit, sen hayvanları,
Kerem.
ben de futonu kırıyorum.
Aynen.
Kerem
Ben
Ben de taş kırıyorum.
ağaç kırsın. Ağaç kırsan ağaç. Ben de madencilik.
tamam. Ben hayvan öldürüyorum.
Şimdilik şöyle bir koyalım.
Ee, arkadaşlar kanalı yeni kurduk. İlginç ilginç videolar da gelecek. Yani Minecraft hakkında bilinmeyen şeyler.
Ben daha çünkü arkadaşlar ben çünkü
Mod tanıtımları.
Mesela story mod gelecek yakında.
arkadaşlar ben çünkü ben ooo şu ağaca bak.
Evet arkadaşlar, story mod gelecek.
Şu ağaca bak.
Yarın hmm, ya da hafta sonları ya da akşamları, yarın akşam story mod gelebilir.
Baş... Belki o da duruma göre
Oha, bir sürü hayvan var, görmedim ya.
videolar. Eyvah, yatak da yok.
Sonra Hunger Games, H Y Pixel tabi en sevilenlerden.
Hypixel. Dünya Minecraft oyununun en iyi serveri. Hypixel.
E, başka hangi oyun oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazın, yani yorum atın.
Bir de abone olmayı unutmayın, like atmayı da. En az yüz like olsun yeter yani.
on beş. on beş. O kadar olmaz.
Aa akşam oldu ya.
Yatakları Enes ben kurayım.
Benim yataklarım yok.
Yiğit, sende şey var mı?
Ne?
Yün. İki tane.
Ben direkt ben ne yaptım?
Bende
İki tane var mı?
Ayakkabı bot.
bir tane var.
İki tane var mı sende yün?
Ne? Üç tane var.
Yapsana sende, bizde var.
Ee, tahta. Kerem ta bekle, ben tahta.
Şöyle.
Evi de kurmaya başlayacağız az sonra. Ee, bunun için ilk biz başladı başladık. Enes kumları falan topladı.
Yiğit. Hemen yanımıza evi kur, yatağı kur sen.
Az sabahleyin yaparız, tamam mı?
Tamam.
Ev yapmaya başlayacağız. Kurdum.
Bir artıdan yün var. Lan öyle yapmasın.
Al işte, yanlış yere koydum. Heh. Hadi sabah olsun.
Of ya akşam oldu. Aa, günaydın arkadaşlar çünkü ben Evet, evet.
Ben hayvan.
Ha, şimdi eve yapmaya başlayalım Yiğit.
Tamam, şuradaki ineği de öldüreyim de öyle. Ya bir de arkadaşlar ben bot yaptım şimdi. Yani bot dediğim inekli yününden, deri yünden ayakkabı yaptım.
Şu an arkadaşlar şu an şöyle bakın. Şu arkadaşları.
Enes sen ne yapıyorsun ya?
Şu arkadaşlar.
Oo, çok fazla yaptım ya.
Biraz da şey yap. Sonra başka ne gelebilir video? Şey, Spider-Man iki gelebilir. Sonra başka.
Arkadaşlar ben daha çok kırıyorum arkadaşlar.
İşte
Arkadaşlar belki Growtopia gibi oyunlar da, G T A gibi oyunlar da yapabiliriz.
tablette G T A San Andreas yükleyip.
Ay, evet.
Enes tahtaları biraz bana versene. Chest'e koysana.
Bir tane de ne var?
Biraz biz de yapalım.
Bir dakika, ben size bütün hepsini atacağım.
At, ben yaparım. Aa şey buradan
Yiğit sen en iyisi on üçe on üçlük bir tane ev kur.
on üç on üç ya at gitsin kafa.
Ama üstüne de şu on sekizliklerden yap.
Ya Kerem yapma.
Yiğit bak şu on sekizlikler var ya.
Kerem yapma.
Attığım on sekizlik var.
Ha.
Onlardan da tavanı yap. Bak attım ben.
Hangisi bakayım? Tamam onlar kas. Kerem sakın alma bak.
Ben şimdi bir
Sakın alma onları.
cam olmuş mu diye bakayım. yirmi üç tane olmuş, güzel.
Onlar kal. Sen onlara ilgilen.
Ben onlardan o kırk sekiz tane oldu. İyi. üç tane.
Bu böyle bir bayağı bir bölüm devam edecek.
Daha Nether'a gideceğiz. Nether'a gideceğiz.
Evet tabii.
Obsidian'i bulursak.
Yeni bir ev kuracağım.
İkilik.
Arkadaşlar yeni bir...
Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bir benim telefonum çaldı. Onun için e, durdurmak zorunda kaldık.
Hocam arkadaşlar, arkadaşım Yiğit'in telefonu çaldı.
Onun için durdurduk videoyu.
Yani çok özür dileriz.
Aa, benim baltam yok ya.
Enes ev, evi...
Baltam yok.
Kerem ben size malta yapayım.
Arkadaşlar verir misiniz?
Ama bir dakika.
Arkadaşlar.
Bir maden yapmamız lazım Yiğit. Ben madeni kuruyorum.
Sen maden bulmaya çalış ya.
Aa, şurada bir köpek var.
Şöyle üç üçlük.
Bekle, köpeği öldürme, onu şey yaparız.
O bizim için önemli.
Balta var mı?
Bekle ya bekle. Neyse ikilik camları ayarlıyorum yoksa teklik mi?
İnce ikilik yap.
Yiğit balta versene.
Şöyle iki, iki tane olsun.
Yiğit balta versene. Balta.
Ben in, bende ince camlar var.
Aa, adıma bakmam lazım. Adım ne? Al işte ya, G olmamış.
Yiğit.
Sus.
Arkadaşlar Yiğit hemen bir çıkıp gelecek.
Kapı.
Adını yanlış yazmış.
Ha, gerek yok, gerek yok. Tamam.
Ha arkadaşlar gerek yokmuş.
Ya şu boşluklar var ya.
Enes balta var mı?
Boşluklar var ya, gıcık ediyor beni.
Balta mı? Bir tane kullanılmış var. O da ben kullanıyorum.
Ya boş ver sen baltayı ya. Yeter yeter bize o kadar.
Aa Yiğit ne diyorsun ya?
Enes ya şuralara gıcık oluyorum.
Tüh, benim de ba kazmam bitti. Şimdi bir taş kazmayla bir taş balta. Sana Kerem taş balta vereceğim.
Nerede ha?
Biz yaparız, sorun yok. Tamam.
Sandığa koy. Enes sandığa koy.
Sandığa koy.
Kerem gerçi bana Enes demesin, abi desen.
Teşekkürler.
Kardeşi.
Enes.
Abi, abinim. Ama Enes dediğin için biraz sinirlendim.
Al işte yanlış yaptım.
Eyvah, ben madeni nereye koydum? Tüh. Maden nerede?
Maden buldun mu sen?
Maden yapıyordum ben. Kerem beni çağırdı, ondan dolayı kayboldu maden. Nerede acaba?
Enes, şunları nasıl yapacağız? Koyuyorum buraya da tahta.
Yok yok.
Ne yap?
Ben de toprak var attım.
Nereye, nereye attın? Kaç tane var?
yirmi beş.
Ne?
yirmi yediymiş. Sende iki tane var.
Ya koyun git lan.
Arkadaşlar benim balta e, benim ağaçtaki altmış üç tane var. Bir tane daha toplayayım.
Tüh, neyse. Biz buradan devam edelim arkadaşlar.
altmış dört.
Özür dileriz, kusura bakmayın.
Ne için ya? Telefon çaldı diye.
Madeni yanlış yere kazdık. Yarım saat videomuz beklendi. Dakika on beşin üstüne geçmesin de. sekiz. beş.
Tam bekle, alma Kerem o camları. Enes sen camları alsana ya.
Bende var kırk sekiz tane.
Tamam sen ver. Şu otları kazın ya. Gıcık oldum şu otlara. Ya şu otları temizle.
Bu sefer de buraya bir işaret koyayım da.
Ne işareti?
Sonra maden değişmesin yeri. kırk sekiz tane ince cam var. Daha gerçeği var.
Benim
Hiç çok küçük de yapma. Kaça kaçlık?
Küçük mü lan? Vallahi hiç bakmadım, saymadım.
Eyvah, yanlış yere düştüm. Yardım edin.
arkadaşlar arkadaşlar bende ağaçta altmış dört tane var.
Kerem halen şey kazıyor mu Allah canına?
Bir tane daha da on üç tane var. Arkadaşlar Enes ay Enes'e veriyorum.
Kerem abi de bana.
Uy, ben atladım.
Al işte ya, lava atladı ya.
Kerem bravo, ne yaptın ya?
Ya öldüm ya.
Kerem çok mu güzel?
Koy oraya Enes.
Yiğit iki katlı mı üç katlı mı ne yapalım eve?
Ya yeter o kadar ya şimdilik. Ha kapı yap.
Ama şimdilik.
Craftingleri getirsene sen şöyle.
Benim bir şey yok arkadaşlar.
Craftinglerin hepsini getir buraya. Ya şu koyuna da gıcık oldum.
Ee, ben koyun, ko, koyun öldürürüm.
Sus lan. Git lan. Git lan sen şöyle.
Ben daha şey domuz öldürüyorum.
Fazladan kaç cam gitti ya. Alacaksın.
Camları şey yap ha.
yirmi beş.
kırk tane en doğal var.
Enes chest'in içinde bir şey yok değil mi chest'lerin içinde?
Onda kimde kömür var?
Ben yeni bir kapı açacağım arkadaşlar.
Bakayım. Bende yok.
Kömür sende mi?
Yüzde yüz onda.
Kerem sen niye kömür aldın ya?
Aa bir de lava atladı ya. Aa kömürler burada. Şeyin içinde.
Kerem'de. Sen onu bir fırını kur evin içine.
Hı. Kerem gel.
Şuradan bir girelim.
Yiğit neredesin?
Çekil.
Yiğit bu ev biraz yamuk olmuş.
Ne yamuğu ya?
Tamam Yiğit geldim.
Ha. Ha ne olacak ki? Tamam tamam sen düzelt istiyorsun.
Bu da ev kurulmuyor.
Saymadım ki hiç ya. Bekle bekle. Fırın.
Şimdilik biraz küçük ama sonradan eve büyüteceğiz biz arkadaşlar.
Gel Kerem. Kerem.
Üç katlı ya da yan yana falan kuracağız.
Ortaya çek.
Ne vuruyorsunuz ya?
Heh. Ya ver şu kömürleri koy içine koy.
Üç, dört, beş,
Ya ver şunu.
Abim aldı.
Enes kömürler sende mi?
altı, yedi, sekiz, dokuz.
Enes kömürler sende mi?
Bir dakika. Al ya. kırk tane kömür.
Abi bana veriyor. Ay.
At sen at at.
Ya ben buraya koydum.
Bak Kerem.
Ben vurdum, ben vurdum.
Vurma. Koy oraya.
Ben buraya koydum.
on altı taneydi, on iki taneydi koydum.
Ben de ben de kum
Oğlum
Benim bot.
toplayacağım.
çok fazla var içinde ama.
Ben arkadaşlar ben kum toplayacağım.
Tamam bırak sen bırak.
Ya bir tane koy yeter. Sonradan zaten
İki tane koydum gel.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz arkadaşlar. dokuz, dört tam buraya. Bir çıkın önümden. Buraya bir kapı. Yiğit bir çıkın lan.
Ya Kerem vurma.
Oğlum biriniz önüme çıkıyorsunuz, vuruyorum.
Oldu değil mi?
Tamam şimdi.
Biraz bana da cam ver la. Crafting'i koymamış. Ay. Crafting.
Ben kaybolmam.
Yataklarda. Es benim kendi yatağım. Yataklar orada kaldı ya.
Abi videoyu çektikten sonra ya benim derslerle
Ya sus Kerem ya, sus sus.
Arkadaşlar bu videolardan sonra ileride ev yapımları, kale, mini kale yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Öyle mod tanıtımları yapacağız. Şimdi görüşmek dileğiyle abone olmayı unutmayın ve like atmayı. En az on beş tane on beş like olsa da yeter. Ama bizim barajımızı açmamız lazım.
On.
Bir dakika.
Şu camları yapalım da öyle bitsin.
ben şey koydum.
Aynen arkadaşlar. Bir dakika ya.
Ulan.
Bu kadar.
Hayır.
Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Bay bay.